Dediğiniz gibi sadece bunlar olmaz. Belgesel işte bunların çocukların hem bakanlığımızın nezdinde daha mükemmel bir katkı olacak.
Evet.
Hem de sizin gibi sanatçılara aynen sizin yapmakta olduğunuz felsefeye uygun davranışlar sergilemesine katkı yapmak lazım.
Kesinlikle öyle.
Yok, çocukların hem zekasını geliştirme anlamında hem de bir savaş oyunu gibi veya bir taktik ve stratejiyi belirten bir oyun değil mi?
Evet, taktik oyunu bu. Evet, yaşantı şeklimizi burada anlatmaya çalışıyoruz. Yani yaşantımız işte kır çeşmelerimiz olur.
Erdoğan Kızıl Bey, önemli bir sanatçımız bizim açımızdan. Yani bizim Kültür Turizm Bakanlığımız açısından da somut olmayan kültürel miras taşıyıcılığı açısından da çok önemli bir sanatçımız. Neden derseniz hep veren tarafta, bedenen, malen, aklen, zihnen, gönlen, kalben devamlı verici olmanın yanında olan bir sanatçıyla beraberiz şu anda. Önemli bir çalışma. Yani sadece bizim bakanlığımızda bakanlık sanatçı kartını aldıktan sonra o kartı veya o belgeyi duvara asıp da ondan sonra işte ben tırnak içinde söylüyorum, hiç kimseyi de asla itham etmek istemem. Ama ben bakanlık sanatçı kartım kardeşim, ben bu saatten sonra şöyle şöyleyim deyip de köşesine çekilen sanatçılarımızdan değil Erdoğan Bey. Bu sanatçılarımız biz bakanlığımızın şöyle bir öngörüsü var. Biliyorsunuz yakın dönemde ahirete irtihal eden bir Çamelli Hayri Dev ustamız vardı biliyorsunuz. Şu anda da yine BH'lı bir Sipsi ustamız var. O sanatçımızı da yani bunlar bu mevcut sanatçılarımızla da oraya doğru evrileceğini düşünün lütfen. Ve kesinlikle sadece Erdoğan Bey değil sanatçımız, ahilik kültürünün de burada nasıl devam edebileceğini en somut bir şekilde gösteren önemli sanatçılarımızdan bir tanesi. Kültür Turizm Müdürlüğü olarak bütün sanatçılarımızda, bütün meslek erbabımızda somut olan veya somut olmayan kültürel değerlerimizle de inanın takibimizi yapıyoruz. Çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sürdürmeye de devam edeceğiz. Bunlardan en önemli çalışmalardan bir tanesi Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, KOSGEB ve Kültür Turizm Bakanlığı, İl Kültür Turizm Müdürlükleri İşbirliği ile protokoller imzalanmıştı. Bunlarla alakalı destek projelerinde bile bu sanatların, bu değerlerin, bu kültürlerin, bu kazanımların devam etmesi yönünde ciddi çalışmalarımız devam ediyor.
Keşkeyi, bulguru, değirmeni, su değirmeni maketimiz. Bak burada adam böyle kuyudan su çekiyor, değirmen. Burada da keşkek dövüyoruz.